Yasin o zaman aşık mı oldu?
Başın öne eğilmesin, aldırma Alpay aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma Alpay aldırma. En iyisi sen değil misin? Aldırma Alpay aldırma. Aldırma Alpay aldırma. Alpay aldırma. En iyisi sen değil misin? Aldırma Alpay aldırma. Aldırma Alpay aldırma. Alpay aldırma. Dışarıda 100.000 karı kız, bir gün ağlar bir gün coşar. Dışarıda 100.000 karı kız, bir gün ağlar bir gün coşar. Bu Merve seni oyalar. Aldırma Alpay aldırma. Aldırma Alpay aldırma. Alpay aldırma. Bu Merve seni oyalar. Aldırma Alpay aldırma. Aldırma Alpay aldırma. Alpay aldırma. La la lay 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 lay. La la lay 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 lay. La la lay lay lay.